Ben bu dünyaya olan inancımı kaybettim. İnsanlara olan inancımı kaybettim. Başka insanlarla bağ kurma isteğimi, tanışma, konuşma isteğimi kaybettim. Hatta dahası bu topluma inancımı kaybettim. Bu dünyaya çocuk getirmenin yararsız olacağını düşünüyorum. Neden getireyim ki? O kadar umutsuzum ki dünyaya çocuk getirmek, bırakın çocuk getirmeyi, o anlamlı bir değişiklik yapmak için herhangi bir şekilde harekete geçmeyi bile istemiyorum diyorsanız ve hatta dahası daha büyük çerçevede varlığımıza dair, hayatın anlamına dair, Tanrı inancına dair birçok inancımı da kaybettim diyorsanız hoş geldiniz. Bu videoda anlam kaybından bahsedeceğiz. Bu bölüm travma ve iyileşme kitabından altını çizdiğim kısımlardan bahsedeceğim ve üzerine konuşacağım. Biliyorsunuz böyle bir seri yapıyorum ara ara okuduğum kitaplardan Altını Çizdiklerim isimli bir seriyle hem size okuyorum hem de kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Bu kitapta gerçekten, kitabın bu arada alt başlığı şu, Şiddetin Sonuçları Ev içi İstismardan Siyasi Teröre isimli bir kitap. Travma konusunda bir başyapıt olduğunu söyleyebiliriz. Trauma söz konusu olduğunda bununla çalışan uzmanların çok iyi bildiği ve gerçekten de bu konunun araştır hem araştırılabilmesine, hem konuşulabilmesine çok fazla e, katkı sağlamış müthiş bir kitap. Ama e, siz travma konusunda eğer çalışmıyorsanız, uzman değilseniz, ruh sağlığı alanında çalışan bir uzman değilseniz okumanızı tavsiye etmem. Çünkü çok ağır, içinde e, çok çeşitli istismar e, türlerinden bahsediyor, anlatıyor. Dolayısıyla çok ağır bir kitap, tetiklenmelerin çok yoğun olduğu bir kitap. O yüzden çok aslında böyle hani bireysel okuma için tavsiye etmem. Ama bu bölümde e, altını çizdiklerimden hayatınıza dair böyle evet ya diyeceğiniz yine klasik bana hep söylüyorsunuz ya ben bir şey yaşıyordum ama ne yaşadığımı bilmiyordum. Anlamlandıramıyordum. Sizin şu şu videonuzu izledim, şu şu podcastinizi dinledim ve ondan sonra gerçekten zihnimde bir şeyler oturdu. Ya da bir şeyleri ifade edemiyordum, başkalarına da anlatamıyordum. Ya da kimsenin beni şu konuda anlayabileceğini düşünmüyordum ama sizin konuşmalarınızı dinledikten sonra anlaşılmış hissettim kendimi. Benim adeta ifade edemediğim şeyler söze dökülmüş gibi hissettim. Diyorsunuz bana böyle çok mesaj geliyor. Bu bölümde tam olarak o bölümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum benim böyle okurken gerçekten o kadar çok altını çizdim, o kadar çok notlar aldım ki anlatamam bu kitapla ilgili. Bir kısmına yer verebilirim bu bölümde diye düşünüyorum. İlk olarak bu yaşadığınız anlam kaybı ile ilgili kitaptan altını çizdiğim bir kısmı okumak istiyorum. Yudu Terman bu kitapta diyor ki, travmatize insan kendisini tamamıyla yalnız, hayatı destekleyen insani ve ilahi koruma ve bakım sistemlerin dışına atılmış hisseder. Ondan sonra yabancılaşma ve kopma duygusu en yakın aile bağlarından, en soyut toplum ve din ortaklarına kadar her ilişkiye yayılır. Güven kaybolduğunda olduğunda travmatize insan kendini hayattan çok ölüme ait hisseder. Bu böyle baktığımızda belki birçoğumuzun hayatında zaman zaman deneyimlediği bir deneyimdir. Öyle değil mi? Ya o kadar anlamsız ve o kadar boş geliyor ki bana her şey. Neden yapayım ki? Neden yapayım? Neden bu sabah yatağımdan kalkayım? Neden e, bir arkadaşlarımla buluşacaksam, bir şey paylaşacaksam yapayım. Hiçbir şeyin anlamı kalmadığı hissi bizi neredeyse ölüme daha yakın hissetti. Travmatik olaylar bir inanç krizine sebep oluyor. İnsanın kendi hayatında kendisiyle olan ilişkisinde bir inanç krizine sebep olabiliyor. Daha geniş anlamda bir tanrı inancına dair krize sebep olabiliyor. Ya da topluma dair bir krize sebep, bir inanç krizine sebep olabiliyor. Çünkü aslında biz travmatik bir deneyim yaşadığımızda insan eliyle özellikle insan eliyle deneyimlenen bir travma yaşadığımızda şu yaşanıyor. Biz bağ kurmaya programlı insanlarız ve canlılarız. Bağ kurmadan yaşayamayız ve hayatta kalamayız. Ama bir yandan da benim bağ kurmak için iletişim kurduğum insanlar bana şiddet uyguluyorsa, bana zarar veriyorsa, benim beni ölüme yakınlaştıracak deneyimler yaşatıyorsa o zaman sistemimiz için bu aslında bir dehşet anlamına geliyor. Ben hem bağ kurmayı programlıyım hem bağ kurmak zorundayım hem de bağ kurduğumda ölme riskim bile var. Dolayısıyla bu insanı içinden çıkılamaz çok büyük bir e, zorlantıya sokuyor. Ve dolayısıyla hem belki topluma dair bir e, inanç kaybına sebep olabiliyor. Hem belki dediğim gibi kendimize dair ben neden varım ki, neden yaşıyorum ki gibi bir krize sebep olabiliyor. Toplum dediğimde burada kitapta da bahsedilen kısmıyla sadece bir, belli bir ülkede yaşayan ya da belli bir dünyada yaşayan insanlar topluluğundan bahsetmiyorum. Mesela bir toplum, aile de toplumun bir parçası ve benim içinde ait hissettiğim ya da güvende olmak için inandığım, inanmam gereken topluluk da benim biricik ailem olabiliyor ya da daha büyük ailem olabiliyor. Ya da, da daha büyük çerçevede ait hissettiğim belli topluluklar olabiliyor. Kendimi belli sıfatlarla tanımlayıp ben bu gruba dahilim dediğim bazı gruplar olabiliyor ya da daha büyük çerçevede içinde yaşadığım toplumun geneli de olabiliyor. Ve burada travma söz konusu olduğunda bizim bir ilişkimiz var. Travmayı yaşayan kişi, travmaya sebep olan fail. Bu kitapta travmayı yaşayan kişi için zaman zaman kurban mağdur ismini kullanıyor. Ben bunları çok doğru bulmuyorum çünkü şu demek oluyor birine kurban dediğinizde sadece yaşadığı o olumsuz olayı bütün onun karakteri haline getirmek. Halbuki bir insan olumsuz bir şey yaşayabilir. Bir durumun mağduru olabilir ama hayatının geri kalanında kocaman bir hayatı vardır ve başka bir sürü karakteri vardır. Dolayısıyla yaşadığı olumsuz olay sadece onu tanımlamaz. Öyle olsun istemediğim için de çoğu zaman hatta biz buna hayatta kalan ismini veririz. Hayatta kalan deriz. Trav yaşayan kişi olarak. Çünkü hayatta kalmıştır. Ama bu kitapta kurban mağdur ismini söylüyor. Ben mağduru bir dil ortaklığı yapmak için kullanacağım. Fail, travmayı e, sebep olan kişi ve seyirci. Bu kitapta bir de seyirciden bahsediyor, seyirci etkisinden bahsediyor. Biz aslında travmayla çalışan insanlar bunu çok iyi biliyoruz ama bunu bilmeyen kişiler çoğunlukla e, bir travma oyunu sahneleniyorsa, bu bir tiyatro oyunu olsa ve sahneleniyor olsa, burada sahnede iki kişi görüyoruz ya, bir mağdur, iki e, fail. Dolayısıyla bu oyun sadece bu iki kişiden ibaret zannediyoruz. Oysa bu oyunu anlamlı kılan şey bir de seyirci, seyirci etkisi diye bir şey var. Ve bu kitapta aslında e, bu üçünün ilişkisinden bahsediyor. Failin kurbanla nasıl bir ilişkisi var, kurbanın seyirciyle nasıl bir ilişkisi var, ondan nasıl beklentileri var. Çünkü hem failin hem de mağdurun e, seyirciden belli beklentileri var. Ve seyirci farkında olmasa da bu oyunun sahnelenmesinde ya da sonrasında bu oyuna anlam katma noktasında çok önemli bir e, değeri var, bir etkisi var. Bu kitapta diyor ki fail seyirciden susmasını ve sessiz olmasını bekler. Bu travma, bu şiddet sahnelenirken, o oyunu, o rolünü oynarken fail, seyircinin susmasını ve hiçbir şey söylememesini bekler. Aynı şekilde mağduru da susturup bu olaylar hiç yaşanmamış, bu durum hiç yaşanmamış gibi davranılmasını herkesten bunu bekler. Fail bunu neden bekliyor? Çünkü yaptığı şeyin sorumluluğunu almak istemiyor, bununla yüzleşmek istemiyor. Fail yaptığı şeyi hem gerçek olursa, kabul edilirse ve bu konuşulursa o zaman sorumluluk alması ve belli bedeller ödemesi gerekecek. Bunu istemediği için bundan kaçmak için de hem mağdurun susmasını hem de seyircilerin, bu olaya şahit olan kişilerin e, hiç bu olaya dahil olmayan, sadece izleyerek dahil olan, bundan haberdar olan insanların haberdar olmamasını bekler. Ve şöyle söylüyor kitapta bununla ilgili. Kurbansa aksine seyirciden acının yükünü paylaşmasını bekler. Faiz suçunun sorumluluğundan kaçmak amacıyla unutmayı teşvik etmek için elinden gelen her şeyi yapar. Gizlilik ve sessizlik failin ilk savunma hattıdır. Şayet gizlilik başarılamazsa fail kurbanın inanılırlığına saldırır. Şimdi burada unutma kelimesinden bahsediyor. O da çok önemli. Çünkü bu kitapta yine diyor ki biz travmatik bir olay yaşadığımızda bu vahşet, bu dehşet o kadar fazladır ve büyüktür ki biz bunu unutma ve aksine unutamayıp tekrar tekrar istemsiz bir şekilde hatırlamak arasında gidip geliriz. Özellikle mağdur böyle yaşar. Seyirci ise bunu ister ve zaman zaman başarabilir de. Ama mağdur eğer bu travmatik deneyim işlemlenmemişse, bir iyileşme travmadan gerçekleşmemişse bunu unutması çok mümkün değildir. Bu birazcık nasıl geliyor kulağa biliyor musunuz? Hani böyle e siz çocukken ebeveynleriniz e e e e tarafından hiç uygun olmayan, doğru olmayan şeyler deneyimlemişsinizdir. E, travmatik deneyimler deneyimlemişsinizdir, şiddet görmüşsünüzdür. Ve bir yetişkin olarak kalkıp bunu ebeveynlerinize anlatırsınız ve dersiniz ki... siz çocukken bana bunu yaptınız, siz çocukken böyle davrandınız. Ve onlardan bir özür beklersiniz, öfkenizi onlara yöneltirsiniz. Onlar da bunun karşında size der ki, aa öyle bir şey... Hiç olmadı sen yanlış hatırlıyorsun. Hayır hayır biz asla seni dövmezdik. Yo ben hiçbir zaman öyle cümleler kullanmam. Hiçbir zaman böyle bir şey yaşatmadı derler size. Ve siz de şok ve dehşet içinde kalırsınız. Dersiniz ki bu apaçık yaşandı ve karşımda bunu inkar eden ve çok güçlü bir şekilde inkar eden insanlar var. Ve bu insanlar benim şu an belki yakın ilişkide olduğum insanlar, belki bu olaylar dışında yakın hissettiğim ya da sevdiğimi düşündüğüm insanlar ve nasıl bu kadar güçlü bir inkar olabiliyor buna inanamazsınız. Ve bundan sonra da belki öfkelenebilirsiniz, kendinizi anlaşılmamış hissedebilirsiniz. Bakın inkar burada devreye giriyor işte. Yani böyle bir olay yaşandığında bu vahşeti kabul etmek kolay değildir. Yaşanan bir şiddeti... Olayın hiçbir tarafı için kabul etmek kolay değildir. Ama en çok kimin işine gelir? Unutmak. En çok failin işine gelir. Haksızlık yapanın, adaletsizlik yapanın, şiddet uygulayanın, istismar edenin işine gelir en çok unutmak. Dolayısıyla fail bunun için çabalar ama zaman zaman başarılı olur, ama zaman zaman başarılı olmaz. Burada diyor ya hani fail bunu başaramazsa, sessizlik sağlanamazsa, unutma sağlanamazsa o zaman mağdurun güvenilirliğine saldırır. Ne der? Der ki sen zaten şöyle birisin sen zaten şöyle bir işi yapıyorsun ee, senin başkalarıyla ilişkin de böyle yine ebeveynlerinizden böyle şeyleri duyarsınız Eğer bu yaşanan olayı inkar edemiyorlarsa şöyle şeyler söyleyebilirler size Sen de zaten durup durup e, konuları baştan çıkarıyorsun başımıza iş açıyorsun. Ne var yani? Oldu bitti. Uzatma. Sen hep böylesin zaten. Problem çıkarmaya yer ararsın. Sen diğer arkadaşlarınla da aranı iyi değil. İş yerinde de, işlerin de iyi değil zaten. Bir işte de dikiş tutturamıyorsun. Sen zaten böyle birisi. Bak sorun çıkarıyorsun. Bak diğer kardeşlerine. Onlar hiç böyle şeyler yapmıyor. Sende bir problem var. Diyerek aslında o hani sizin onları atmaya çalıştığınız o suçluluğu kabul et. Sen bunu yapmıştın. Suçunu kabul et ve bunu onar arzusu var ya kocaman bir şekilde tekrar size gelir ve hayır sen suçlusun. Sen suçunu kabul et. Senin suçun bu olayı gündeme getirmek. Senin suçun bu yanlışı ifade etmek derler. Yani aslında orada bir beklentiyi tekrar zaten hissedersiniz. Sus. Kabul et veya etme. Sus. Bunu dile getirme. Ve bu da çok zorlayıcı, çok ama çok zorlayıcı bir durumdur. Böyle olunca da tabii ki bizim e, anlamı kaybetmemiz çok daha olası oluyor. İnanç kaybı bakın öyle bir yerde ki mağdur neredeyse bazen burada bu verilen örnekte Tanrı aslında seyirci konumunda. Hem seyirci hem etken hani inanç bir inancımız olduğunda Tanrı inancımız olduğunda neye inanırız? Deriz ki onun gücü, kudreti her şey üzerinde var. Dolayısıyla buna inanıyorum. Diyorum ki bir ben iyi bir insansam, benim Tanrı inancım neyse ona uygun davranıyorsam ve bunun sonucunda da bana bir şey vaat edildiyse yani ben iyi insan olursam bu hayatta e iyi şeyler görürüm. Tanrı beni korur, değil mi? E, aslında bütün en büyük inancımız bu. En büyük e, inanma isteğimiz de bu aslında. Beni korur, korunmak ve güvende hissetmek bizim en büyük ihtiyaçlarımızda Ben bizzat olumsuz bir şey deneyimlediğimde burada bir haksızlık inancı ortaya çıkıyor. Haksızlık. Ben bunu hak etmemiştim. Haksızlık. Ben kötü bir insan değilim. Haksızlık. Ben inançlarım doğrultusunda doğru olan şeyleri yaptım ama bunun sonucunda görmeyi beklediğim o güveni, o korunmayı alamadım. Dolayısıyla altı oyuluyor. Bu inanç sisteminin altı oyuluyor ve bir boşluğa düşebiliyorum. Çok fazla insandan, ben de çok fazla travmatik e, olay yaşamış, travmaya maruz kalmış birçok insandan bunu duydum. Neden buna benim inandığım Tanrı izin verdi? Neden Neden beni korumadı? Neden korumuyor? Ve hiçbir şey olmuyor. Değil mi? Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bu dediğim gibi e, travmatik deneyim yaşayan birçok insanda yaşanan çok doğal bir süreç. Artık öyle bir yere geliyor ki bizim bu inancımızı kaybettiğimizde o öfke failden çekilip e, seyirciye yönelebiliyor. Bakın bu, bu örnekte de neyden bahsediyor? Diyor ki e, savaştan bahsetmiyorum ki orada yani düşman apaçık karşıda belli bir düşman ama o düşmandan dikkatini çekip Tanrı'ya yöneltiyor dikkatini ve onu öfkeli neden buna izin veriyor diye. Dolayısıyla aslında bu e, fail mağdur seyirci denkleminde her şey özellikle mağdurun iyileşmesiyle ilgili her şey faille alakalı değil. Biz zaman zaman toplumdan bunu konuşmasını unutmamasını bekleyebiliyoruz. Bunu da gösteren aslında şunu da çok iyi biliyoruz ki, travmatik bir olay yaşadıktan sonra bu açığa çıktığında desteklenen kişilerin bundan çok daha kolay iyileşebildiğini ve değişebildiğini görüyoruz. Nedir? Öfke seyirciye dönebiliyor ve aslında neredeyse bazen o kadar kronik bir hale gelebiliyor ki biz onarılmayı seyirciden bekleyebiliyoruz. Ve şöyle bir gerçek var gerçekten de biz yaşadığımız bir durumu kabul ettiğimizde ve bunun suçunu üstlenmediğimizde burada utan, utanacak kişi ben değilim dediğimizde ve faildir utanacak olan kişi dediğimizde ve bununla ilgili bir destek gördüğümüzde evet haklısın bu yaşından doğru değildi iyi söylendiğinde e, o zaman bu yaşadığımız olaydan iyileşebilmemiz ve geçip gidebilmemiz çok daha kolay bir hale geliyor. Bize çok yardımcı oluyor. Bununla beraber bu seyirciden beklentimiz çok fazla olmaya başladığında ve özellikle bunu vermeyen seyirciye çok fazla yöneldiğimizde ve bunu talep ettiğimizde o zaman bir sorun yaşanabiliyor. Nasıl bir sorun yaşanabiliyor? Mesela hani dedim ya az önce ebeveynlerden diye gittim ebeveynlerime ve kabul etmiyorlar. Bunu kabul etmiyorlar, bunu reddediyorlar. Başka bir seyirciye gittim, bunu kabul etmiyor, bunu bana vermek istemiyor. Dolayısıyla ben Orada daha fazla bunu yapmaya yöneldiğimde, daha fazla verilmediği halde o kapıları çalmaya çalıştığımda burada e, kendi onarma sürecimi aksatmaya girebiliyorum. Çünkü illa ki bize destek olacak, yaşadığımız şeyleri anlamlandıracak birileri var mümkün öyle değil mi? Mesela bir terapiye giderseniz bir terapist bu bakış açısıyla, travma bakış açısıyla sizin söylediklerinizin hepsinin anlamlı bir yeri olduğunu ve yanlış giden bir şeylerin yanlış olduğunu size söyleyebilir ve bunun bir anlamını bulabilirsiniz. Doğru kişiyi bulmak ve doğru kişiden aslında bunu talep etmek çoğu zaman bizim yaramızla baş başa kalmamızı engelliyor. Yani şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Diyelim ki ben bir beni dövdü ve gitti. Ve bir beni dövdüğünde aslında ben bir mahalledeydim ve mahallede de komşularım vardı. Ve ben komşularımdan buna engel olmalarını bekledim ama camdan beni izlediler. Buna engel olmadılar. Ve sonrasında bu olay bitti. Herkes penceresini kapattı, perdesini çekti, arkasını döndü gitti. Ve bu gerçekten çok yıpratıcı, çok yaralayıcı bir şeydir. Bunu deneyimleyen bir insan olarak. Yani şu kisi ayrı acı. Bir, ben travmatik bir olay yaşadım, bir dehşet yaşadım. Bir bunun acısı var. Bir de bunu gören güvendiğim, bana destek olmasını beklediğim insanların sessiz kalmasının acısı var. Beni desteklememesinin acısı var. Ev canım sen de şöyle yaptın. Yani sen de bunu biraz şu haliyle destekledin demesi var. Sen de buna sebep oldun demesi var. Bu da başka bir acı işte. Dediğim gibi ben orada acımla otururken bu beni çok yorabilir, çok üzebilir. Bununla beraber ben o insanlara gidip Failli yüzleşeceksin. Faili sen o beni dövdü, sen de faili döveceksin. Dediğimde ortada bambaşka bir dinamik oluşuyor. Birincisi ben hala yaralıyım. Ben dayak yedim ve alayım. İkincisi ben de artık şiddet gösteren bir insana dönüştüm. Ben de camları, camını penceresini kırdım. Ona izin vermedim. ona her gördüğümde sokağa tehditler savurdum. Sokağa çıkarsan seni görürsem döveceğim. Ben de sana bunu göstereceğim. Ben de sana böyle şiddet göstereceğim dedim. Değil mi? Ben ben de artık başka bir hikayenin orada yeni bir hikaye yazıyor. Ben de artık başka bir hikayenin e, faile olabiliyorum. Öyle değil mi? Her ne kadar haklı olsam da her ne kadar yaşadığım şey çok yanlış olsa da. Burada şiddetse maruz kalan birinin şiddet göstermesiyle ilgili bir kısım var. Onu okumak istiyorum. Diyor ki aslında şiddetin herhangi bir türüne esaslı reaksiyonu vardı. Burada travmatik deneyim yaşayan birisiyle birisini anlatıyor ve sonrasında onunla ilgili şöyle söylüyor. Aslında şiddetin herhangi bir türüne esaslı reaksiyonu vardı ve yaralananları, canı yananları, tehdit edilenleri görmeye dayanamıyordu. Bununla birlikte kendini birdenbire saldırgan insanlar gibi hissettiğini ve ailesine karşı çok kırıcı hale geldiğini öne sürdü. Bu adamın ilişkilerinin çelişik doğası travmatize insanlarda yaygındır. Yoğun öfkeyi yumuşatmada güçlükleri olduğu için mağdurlar, öfkenin kontrolsüz ifadesi ve herhangi bir biçimdeki saldırganlığa tahammülsüzlük arasında gidip gelirler. Bu yüzden bu adam bir taraftan başkalarına karşı sevecen ve koruyucuyken ve herhangi birinin zarar görme düşüncesine katlanamazken, diğer taraftan patlayıcı bir öfkesi vardı ve ailesine karşı asabiydi. Kendi tutarsızlığı çektiği yeziyetin kaynaklarından biriydi. Dolayısıyla ...çok önemli bir nokta. Çok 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 önemli bir nokta. Şiddete maruz kaldığımızda şiddet, öfke... ...bizde yoğun bir aslında hayatta kalma dürtüsünü açığa çıkardığı için... E, ...kontrolsüz bir öfkeye, şiddete ve nefrete dönüşebiliyor. Bu e, verdiğim örnekte yani orada ben yaralandım ve... E, ...aslında komşularıma gidip şiddet uygulamaya başladığımda... ...sonrasında tekrar pişman da olabiliyorum. E, değil mi? Bu çok fazla yaşanır. Çok fazla insandan duyuyorum bunu. Kendimi korumak için bir şey yapıyorum ama sonra aslında bunun çok bağırdığımı, çok şiddet gösterdim ya da yanlış şekilde yaptığımı görüyorum. Pişman oluyorum, üzülüyorum, geri çekiliyorum. Tam burada bahsettiği şey aslında o şiddeti göstermekle üzülmek, başkalarına acımak, başkalarının yaralanabilirliğine tahammül edememek ve onları korumak istemek arasında bir gidip gelme ve bir sıkışmışlık durumu bu. E, bu da aslında iki türlü de bana yarar sağlamıyor. Hem kendimi çok e, aciz gördüğümde, çok utandığımda, yanlış yaptım diyerek utanç duygusuyla ezildiğimde de bir işe yaramıyor. Hem de e, başka e, birilerine şiddet gösterdiğimde de benim işime yaramıyor. Dolayısıyla buraları anlamlandırmak, şiddet, travma, toplumsal olarak bu konuda neler yapabiliriz konusu e, çok kompleks, çok geniş çerçevede bakılabilecek bir şey. Ama bir yandan da anlamlandırıldığında... Bununla ilgili e, çeşitli çalışmalar yapıldığında özellikle benim bu yayınları aslında e, yapma sebebim en başından beri hep söylüyorum mesleğe ilk başladığım yıllarda gördüm ki benim söyleyebileceğim bana küçük gibi gelen, basit gibi gelen belki herkesin bildiğini zannettiğim bir bilgi, bir e, psiko eğitim, bir bilgi ben söylediğimde çok büyük anlam ifade edebiliyor ve birinin hayatında çok büyük değişikliklere sebep olabiliyor. O zaman neden ben bunu başka birçok insana söylemeyeyim ya da bu bilgi neden bu kadar kolayca ortada olmasın ki? E, bu yayınları yapma sebebim de tam olarak o. Bilinçlenelim, farkına varalım ve daha iyi bir toplum, daha iyi bir birey, ruh sağlığı anlamında da daha iyi, daha sağlıklı bireyler olabilelim. Çünkü refahın ve mutluluğun ancak böyle olabileceğine inanıyorum. Yani ben burada şöyle yani komşumuz açken tok uyuyamıyoruz öyle değil mi? Uyuyamıyoruz, uyuyamıyoruz, rahat edemiyoruz, iyi gelmiyor bize. Ben tokum, mutluyum, keyfini ama o kadar çıkaramıyorum ya da benim kapı komşum kavga ediyorsa evde şiddet varsa ben yine onun sesine kulak misafiri oluyorum ve onun derdi, onun kavgası bir anda benim kavgam, benim meselem haline gelebiliyor. Dolayısıyla bunun tek başına yani herkes terapiye gitsin, herkes tek başına terapiye gitsin, kendi meselesini halletsin. Biz de huzurlu bir toplum olalım, mutluluk içinde yaşayalım gibi olmayacağını çok iyi biliyorum. Daha önce de verdiğim bir örnek vardı bu travma söz konusu olduğunda bizim alanda verilen bir örnektir. Bir yerde şöyle düşünün, yani bizim mesleğimizi düşündüğünüzde, terapistlik mesleğini düşündüğünüzde, birileri gölde, derede, her neyse boğuluyor ve biz onları tek tek çıkarıp kurtarmaya çalışıyoruz. Bireysel terapide bunu yaptığımızı düşünüyorum. Ama orada bir köprü var ve o köprü bozuk, o köprü yıkık ve o köprü yıkık olduğu için insanlar oradan düşüyor. Biz gidip o köprüyü onarırsak eğer, İnsanlar düşmez ve böylece aslında yine düşenler olursa terapi birazcık daha yardımcı olabilir. O yüzden e, yaptığımız şey böyle, birazcık öyle görüyorum. Bir, bir sürü olumsuz olay yaşanıyor, bir sürü şey yaşanıyor ve terapiye gelip biz terapide onları tek tek onarmaya çalışıyoruz. Oysa toplumsal olarak bununla ilgili adımlar atıldığında, büyük projeler yapıldığında, e, herkes elini taşın altına koyduğunda, emin olun bu çok daha kolay bir hale gelecek. Terapi çok erişilebilir değil, terapi bir lüks, e, bunu kabul etmek gerekiyor. Erişilebilir değil, birçok sebep e, vesilesiyle aslında erişilebilir değil hem zaman kısıtlılığı hem uzman yetersizliği hem maddi kaynaksızlıklar gibi birçok sebeple çok kısıtlı bir imkan oluyor. Ama ruh sağlığı ile ilgili aslında yapabileceğimiz birçok farklı şey var. ben bu konuda umutluyum aslında bilginin, psikoloji ile ilgili bilginin çok işle bir olacağını ve bundan da çok daha fazla fayda sağlayabileceğimizi, toplu olarak da fayda sağlayabileceğimizi, yararlanabileceğimizi düşünüyorum ve aynı zamanda da umuyorum da e, Şimdilik benden bu kadar e, bu bu bahsettiğim kısımlarla ilgili ne düşünüyorsunuz merak ediyorum e, seyirci kısmı ile ilgili e, eminim zihninizde bir pencere açmıştır e, diye düşünüyorum neler düşündünüz benimle paylaşırsanız sevinirim bir sonraki bölümde görüşmek üzere Kendinize çok ama çok iyi bakın